Allah'ım bu vesileyle şu mübarek gecede, rahmet ve mağfiretin coşup taştığı böyle feyizli bir gecede, Recep-i Şerif'in ilk cuma gecesinde sana yalvarıyoruz. Bütün hastalarımıza, bütün yaralılarımıza, gazilerimize şifalar ver ya Rabbi. Derdi olanlara devalar ver ya Rabbi. Geçim darlığı çekenlere, rızık endişesine düşenlere, Allah'ım işsiz kalmış, ekmeksiz kalmış, çaresiz kalmış ya Rabbi diyerek senden yardım bekleyen bütün darda kalmışlara yardım eyle ya Rabbi. Helalinden kapıları sen aç ya Rabbi. Allah'ım bizim için de hayırlı ve bereketli, şerefli ve huzurlu bir ömür nasip eyle. Son nefesimizi imanla, Kur'an'la huzuruna dönebilmeyi, kamil bir iman sahibiyken ölebilmeyi, ibadet ederken can vermeyi bize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım bu güzel gecede ne olur yavrularımızı, talebelerimizi, öğrencilerimizi güzel ilimlerle donat ya Rabbi. Dünyanın ve ahiretin mamur edilmesine, güzelleşmesine ve bizim hayatımızın güzelliğine güzellik katacak hayırlı ilimlerle yavrularımızı sen donat ya.